Sevgili izleyenler, Tercihim Fırat ikinci bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Programımızın bu bölümünde stüdyomuzda Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı, Öğretim Görevlisi Abdülbaki Ercan konuğum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Bizi burada ağırladığınız için tekrardan teşekkür ediyorum sizlere. Gayet iyiyiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Daha sonra da okulunuza geçelim.
Aynen tanıtayım. Ben öğretim görevlisi Abdülbaki Ercan. 1989 Elazığ doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Elazığ'da yaptım. Daha sonra Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü mezunuyum. Daha sonra üniversitemize Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde İletişim Bilimleri Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı yaptım ve bugün de okulumuzda görevli öğretim elemanı olarak çalışmaya devam ediyorum. Kısaca kendimi böyle tanıtmış olayım.
Teşekkür ederiz efendim. Okulunuz 86-87 eğitim öğretim yılında Elazığ Meslek Yüksekokulu bünyesinde büro yönetimi ve sekreterlik ve turizm, otelcilik programları ile hizmete başlamış. Daha sonra da yüksekokul kimliğini kazanarak hizmetlerine devam etmiş. 35 yıllık bir süreç hocam. Bu tarihi yolculuğun ayrıntılarını sizden alalım mı?
Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi okulumuz Elazığ Meslek Yüksekokulu bünyesinde 86-87 eğitim öğretim yılında eğitime başlamış. Burada sadece iki bölümümüz, büro yönetimi ve sekreterlik, turizm ve otelcilik bölümleri yer almış. 1990 yılından itibaren de okulumuz bugünkü adıyla Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu adıyla eğitim öğretim faaliyetlerini devam etmekte. 30 yılı aşkın süredir sürekli gelişen ve değişen bir okul hüviyetini kazanmış. Bugün okulumuzda 8 bölüm ve bu 8 bölüme bağlı olarak 11 adet programımız mevcut.
Mevcut, evet.
Okulumuzun genel yapısını bu şekilde özetleyebilirim.
Akademik kadronuzdan biraz söz edelim mi hocam?
Akademik kadromuzu şu şekilde ifade edeyim. Okulumuzda 36 adet öğretim elemanı mevcut. 36 hocamızın 3 tanesi doktor öğretim üyesi. Geriye kalan 33 hocamız da öğretim görevlisi olarak faaliyetlerine devam ettirmekte. Şunu söyleyelim, her bölümümüzde, 8 bölümümüzde ve 11 programımızda yeterli sayıda öğretim görevlisi mevcut. Hocalarımız dünyada ve Türkiye'de eğitimlerini devam ettiriyorlar. Kendilerini geliştirmeye ve bu şekilde de öğrencilere faydalı olmaya çalışıyorlar. Akademik kadromuzda hiçbir problem yok. Yani yeterli sayıda akademik kadromuz var mevcut.
Evet hocam, biraz da öğrencilerinizden bahsedelim. Kaç tane öğrenciniz var? Bütün bölümlerde doluluk oranı en yüksek seviyede mi? Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şunu söyleyelim, okulumuzda bizim ikinci öğretim dediğimiz öğretim uygulaması da mevcut. Hem birinci öğretim mevcut hem de ikinci öğretim mevcut. 2020-2021 yılı itibariyle okulumuzda 1561'i birinci öğretim, 811'i de ikinci öğretim olmak üzere toplamda 2372 öğrenci eğitim görmekte. Okulumuz üniversitemizin büyük okullarından biri öğrenci sayısı olarak. Zaten bu bölümlerimiz fazla olduğu için bu öğrenci sayısı doğal. Şunu söyleyelim, birçok bölümümüz dolu ama bazı bölümlerimizin ikinci öğretiminde kısmi boşluklar yaşanabiliyor. Bu şekilde.
Evet hocam.
Şöyle büyümeye, gelişmeye devam ediyoruz. Mesela bu sene öğrenci alımına başladığımız bir aşçılık programımız oluştu. Otel, lokanta ve ikram hizmetleri bölümünün programı olarak aşçılık programımız oluştu. Bununla ilgili de son derece modern, son sistem üniversitemizin 3. katında Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun uygulama mutfağı oluştu. Buradan evet yeni bu sezon itibariyle söyleyelim.
Yeni mi hocam bu? Hemen altını çizelim.
Öğrencilerimiz uzaktan eğitim olduğu için katılamadılar. Ancak inşallah önümüzdeki sene hep beraber kampüste buluştuğumuzda, okulumuzda buluştuğumuzda bu mutfağımızdan da faydalanacaklar.
İnşallah.
Yeri gelmişken söyleyelim, bu mutfağımızın yapımında emeği geçen rektör beye, rektör yardımcılarına, okulumuz müdürüne buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Daha önceden üniversite evinin mutfağını kullanıyordu hocamız ve öğrencileri.
Evet, evet.
Biz de defalarca iştirak etmiştik, görüntülerini çekmiştik.
Artık kendimize ait bir mutfağımız var.
Mutfağınız var.
Öğrencilerimiz burada son sistem, yani televizyonlarda gördükleri, özendikleri mutfağı bizzat kendileri kullanacaklar. Bu kadar iddialıyız, bu kadar güzel bir mutfak.
Eylül'de hazır artık değil mi hocam?
Evet, mutfağımız şu anda hazır.
Her şeyle.
Sadece pandemi nedeniyle öğrencilerimizi alamadığımız için eğitimi orada veremedik. Ama inşallah önümüzdeki sene bunları yapmış olacağız. Bu bölümümüz son derece önemli.
Evet.
Şunu söyleyelim, bizim okulumuzla ilgili meslek yüksekokulu olduğumuz için biz hem teorik eğitim veriyoruz hem de uygulama eğitim veriyoruz.
Evet.
Bu eğitimi verebilmemiz için altyapılarımızın gelişmiş olması lazım. Bizim okulumuz da altyapıları gelişmiş bir okul. Kendimize ait dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi bir adet uygulama mutfağımız var. Bir adet konferans salonumuz var. Bilgisayar laboratuvarımız var. Hocalarımız buralarda eğitimlerini veriyorlar. Çünkü teorik ve uygulamalı eğitimi beraber vermek zorundayız meslek yüksekokulu olarak.
Evet, çok güzel hocam. Öğrencilerimiz stajlarını ne yapıyorlar hocam peki bu?
Şunu söyleyelim, hani az önce de bahsettiğim gibi bizim okulumuz uygulamalı bir okul. Öğrencilerimizin nitelikli bir hale gelebilmeleri için, nitelikli bir eğitim alabilmeleri için stajı son derece önemsiyoruz.
Hı hı.
30 gün zorunlu yaz stajımız mevcut. 30 iş günü zorunlu stajımız mevcut. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Öğrencilerimizin alanlarına uygun kamu kurum kuruluşları ya da işletmelere öğrencilerimizi danışman hocaları aracılığıyla yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyorsunuz.
Öğrencilerimiz buralarda kendilerine lazım olan gerekli uygulama eğitimlerini alıyorlar. Bu eğitim şundan önemli. Bizim okulumuzun amacı bildiğiniz üzere zaten nitelikli ara eleman yetiştirebilmek.
Yetiştirmek. Evet.
Kamu kurum kuruluşlarına, işletmelere bunları yetiştirebilmemiz için teorik eğitimin yanı sıra kişilerin istihdam edildikten sonra alanlarını görebilmeleri için uygulama eğitimi son derece önemsiyoruz.
Önemli.
Bu bizim için olmazsa olmaz. Bizi tercih edecek öğrencilerimize mutlaka bunu söylüyorum. Uygulama eğitimi olmadan bir meslek yüksekokulu olmaz. Bunu bilerek gelsinler. Zaten öğrencilerimiz bu bilinçle tercihlerini yapıyorlar. 30 iş günü staj yaptıktan sonra öğrencilerimize bir de yaz stajından sonra güz yarı yılında bir staj değerlendirme dersi koyuyoruz. Çünkü bu da zorunlu bir ders. Bunu yapmamızdaki amaç ilgili ders hocasının o uygulamayı öğrencinin ağzından dinlemesi, gerekli eksikler varsa bu eksikleri de tamamlaması. Staj değerlendirme dersini de zorunlu olarak öğrencilerimize ikinci yılın güz döneminde mutlaka okutuyoruz. Bizim için bu uygulama son derece önemli.
Evet. Ülkemizin ihtiyaç duyduğu alanlarda kalifiye ara eleman yetiştiriciliğinde önemli bir rol üstleniyor Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu. Bunu biraz açalım mı hocam?
Evet, şimdi şunu söyleyelim. Ülkemizde gelişmekte olan bir ülke, özellikle gelişmekte olan ülkelerde bu nitelikli ara elemanı yetiştirmek son derece önemli. Bir de ülkemizin ortaya koyduğu bir 2023 vizyonu var. Bu 2023 vizyonuna uygun olarak bizlere de düşen görevler var. Bizlere düşen görevler de işte böyle nitelikli ara eleman ihtiyacını en üst düzeyde karşılamayı, bu yükümlülüğümüzü, hizmet yükümlülüğümüzü en iyi şekilde yerine getirmeye görev edinmiş bir okuluz biz. Bununla ilgili çalışmalarımızı sürekli geliştiriyoruz. Yani dünyadaki örneklerini uygulamaya çalışıyoruz. Sadece Türkiye ile yeterli kalmıyoruz. Dünyada bu meslek yüksek okulları nasıl eğitim veriyor? Ulusal ve uluslararası. Bunlarla baktığımızda aslında bizim çok da geride olmadığımız söylenebilir. Yani elbette ki geliştirilmesi gereken yanlarımız vardır. Ancak meslek yüksek okulumuz gerçekten Türkiye çapında önemli bir meslek yüksekokulu. Hem öğretim elemanlarıyla, hem altyapı olanaklarıyla, hem uygulama eğitimleriyle, hem de teorik eğitimlerinin kalitesiyle gerçekten tercih edilebilir güzel bir meslek yüksekokulu olarak karşımıza çıkıyor. Bunu öğrencilerimize tekrar tekrar söylemiş olayım.
Şunu söyleyelim, bizim ortaya koyduğumuz bir vizyon var Meslek Yüksekokulu olarak. Hem Meslek Yüksekokulu yönetimi olarak hem de okulumuzda eğitim öğretim faaliyetlerini yürüten öğretim elemanları olarak ve memurlarımızla, tüm çalışanlarımıza bizim ortaya koyduğumuz bir vizyon var. Bu vizyon Türkiye'nin sosyal bilimler alanında en çok tercih edilen ve alanına yön veren lider bir meslek yüksekokulu olmak. Bunu buradan söylemiş olalım. Bu bizim okulumuzun tüm çalışanlarıyla tepeden tırnağa ortaya koyduğu bir vizyon.
Evet hocam. Peki biraz da tercihlerle ilgili konuşalım.
Evet.
Artık tercih zamanı yaklaşıyor.
Evet.
Öğrenciler araştırma yapıyorlar. Rehberlik adına da bilgi bekliyorlar sizlerden hocam. Siz üniversite tercih yapacak olan öğrencilere neler tavsiye edersiniz efendim?
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten öğrencilerimiz tercih süreçlerini belki bizden daha iyi biliyorlardır ancak ben şöyle bir vizyon ortaya koymuş olayım. Öncelikle bizim okulumuz TYT puanıyla tercih yapan bir bölüm, öğrenci alan bir bölüm daha doğrusu. Benim öğrencilere ilk derste söylediğim şu. Ben bir iletişimci olarak halkla ilişkiler ve tanıtım ve pazarlama programının derslerine giriyorum ya da diğer bölümlerin iletişimle alakalı derslerine giriyorum. Orada ilk sorduğum soru şu. Burayı isteyerek mi geldiniz yoksa puanınız yettiği için mi geldiniz? Öğrencilerimizin maalesef ki bir çoğunluğu puanımız yettiği için geldik diyorlar. Bunu ben düzeltmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bizim burada 8 bölümümüz 11 programımız var. Tercih yaparken şuna mutlaka dikkat etsinler. Ben bir büro yönetimi ve yönetici asistanlığı programında mı okumak istiyorum? Yoksa ben kendimi bir halkla ilişkiler ve tanıtım programında mı görmek istiyorum? Benim finans, bankacılık ve sigortacılığa mı yeteneğim var? Ben kendimi dış ticaret bölümünde mi ortaya koymak istiyorum, geliştirmek istiyorum? Bunları bilerek, isteyerek ve bu doğrultuda gelişmek için gelsinler. Gerçekten okulumuza geldiklerinde bu alanda geliştiklerini ve değiştiklerini görecekler. Bir kişi, sizler de bilirsiniz, pazarlama ve reklamcılık bölümüne geldiğinde halkla ilişkiler ve tanıtım programına uygun bir yapısının olması lazım. Ben buraya bunun için geldim. Bu alanda gelişmek istiyorum.
Evet.
Bu doğrultuda ilerleyeceğim. Çünkü bizim okulumuz hem teorik hem uygulamalı eğitim verirken aynı zamanda meslek yüksekokullarının dikey geçiş sınavı, hatta dün gerçekleşti. Dikey geçiş sınavıyla lisans bölümlerine öğrenci gönderme şansları var. Dikey geçiş sınavının şöyle bir özelliği var. Kişinin alanıyla ilgili ya da alanına en yakın bölüme geçiş yapabiliyor.
Evet.
Yani dış ticaret bölümünü okuyan bir kişi iletişim fakültesine gidemez. Ya da pazarlama reklamcılık bölümünü okuyan bir kişi otel, lokanta hizmetlerine gidemez. Buna dikkat ederek gelmelerini kendilerine son derece önemli bir şekilde söylüyorum. Bu şekilde bir kariyer planı da yapabilirler. Dikey geçiş sınavıyla ya da bizim okulumuzdan aldıkları eğitimle. Şunu kesinlikle unutmasınlar. Ben ne olmak istiyorum? Hayatımı ne olarak devam ettireceğim? Hangi alanımda akademik çalışmalarımı yapacağım? Buna dikkat etmelerini kendilerine öneriyorum.
Peki hocam, şu soruya cevap arayacağız programımızda.
Evet.
Bir öğrenci ben Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tercih edebilirim çünkü diye başlayan cümleyi siz nasıl tamamlarsınız?
Çünkü az önce de bahsettiğim 2023 vizyonuyla ilgili ülkemizin dünyanın en güçlü 10 ekonomisinden biri olma hedefi var. Biz de bu ekonomiye nitelikli ara eleman yetiştiriyoruz. Öğrencilerimiz de bu vizyonda ben de yer almak istiyorum. Ülkemin gelişmesine ve gelişmiş ülkeler arasında yer almasına benim de katkım olsun diyorsa, nitelikli bir ara eleman olacağım, akademik kariyerimi bu doğrultuda gerçekleştireceğim diyorsa, iyi bir eğitim almak istiyorsa bizim okulumuzu mutlaka tercih etmeli.
Tercih.
Evet, yani bu bizim olmazsa olmazımız, az önce söylediğim vizyona sahibiz okul olarak.
Peki nasıl bir Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu bekliyor Eylül'de öğrencilerimizi?
Öncelikle şundan yana rahat olsunlar. Meslek yüksek okullarında genelde algı, acaba yeterli öğretim elemanı var mı? Yeterli akademisyen var mı? Bizim okulumuzda her bölümün, her programın yeterli öğretim elemanı var. Ve bunlar kendi alanlarında gelişmiş hocalarımız. Öğrencilerimize bir vizyon ortaya koyabiliyorlar. Bundan dolayı öğrenim yönünden, eğitim öğretim yönünden herhangi bir problem yok. Az önce de bahsettiğimiz gibi altyapıyla ilgili de hiçbir problemimiz yok. Yeterli sınıfımız mevcut. Sınıflarımızda derslerimizin, teorik derslerimizin iyi işlenebilmesi için bütün altyapı mevcut. Mutfağımız mevcut, bilgisayar laboratuvarımız mevcut. Kariyer günleri düzenliyoruz biz. Bunun için konferans salonumuz mevcut, okuma salonumuz mevcut. Yani fiziksel imkanlarımız eğitim öğretime gayet uygun. Öğrencilerimizi güzel bir okul bekliyor, güzel bir eğitim bekliyor.
Evet hocam, malumunuz bir pandemi süreci geçirdik. Eğitim sektörü de ciddi bir şekilde etkilendi. Siz neler yaptınız hocam bu süreçte? Okulunuzu nasıl etkiledi? Bir uzaktan eğitim süreci de geçirildi.
Evet, bu tüm dünya etkilediği gibi, ülkemizi etkilediği gibi bizim okulumuzu da etkiledi.
Maalesef.
Biz şu şekilde bu süreci açtık.
Okulumuzda öncelikle bölümlerimizden sorumlu koordinatörler atadık. Her bölümün kendi dertlerini anlatabileceği, sıkıştığı durumda danışabileceği koordinatörler atadık. Okulumuzun koordinatörleri. Bu koordinatörlerimizle uzaktan eğitim merkezini entegre hale getirdik.
Getirdi.
Kendi aramızda çözemediğimiz sorunları üniversitemizin uzaktan eğitim merkezine danıştık. Bu şekilde çözdük.
Evet.
Burada bizim okulumuzla ilgili öğrencilerimiz zaten geri dönüşlerimize baktığımızda bir problem yaşanmadı. Elbette ki uzaktan eğitimin belli problemleri vardır ancak bizde bir altyapıyla ilgili problem yaşanmadı ya da derslerin yüklenmemesi gibi bir problem yaşanmadı. Biz şuna çok önem veriyorduk. Videolar elbette ki yüklenir, dersler elbette ki anlatılır. Ancak bir sınıf ortamı olmadığı için buralarda öğrencilerin yardımcı materyallerle desteklenmesi.
Evet.
Yardımcı materyallerimizi de şu şekilde ayarladık. Hocalarımıza da buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hem kendi notlarını öğrencilerle paylaştılar hem de ulusal uluslararası notları, ders notlarını öğrencilerimizle paylaştılar. Bu şekilde koordinatörlerin olmasını çok önemsedik ve bir problem yaşanmadan çok şükür bugünlere kadar geldik. Okulumuz pandemi sürecini gayet sağlıklı bir şekilde atlattı diye düşünüyorum.
Evet. Hocam artık programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Çok kısa bir süremiz kaldı.
Evet.
Son olarak ne söylemek istersiniz? Ek bilgilendirme yapmak ister misiniz?
Şunu söyleyeyim. İş hayatının gerektirdiği yeterli niteliklere sahip ve bu doğrultuda kaliteli insan gücü yetiştirmek ve bu günümüzde var olan rekabet gücüne kendimizi hazırlamak istiyorsak ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmelerini öğrencilerimize mümkün ölçüde önermek istiyorum, tavsiye etmek istiyorum.
Evet. Tavsiye etmişsiniz. Öyle.
Bu farkı tercih ettiklerinde görecekler. İnşallah hep beraber onları geleceğe hazırlayacağız. Bizim şöyle bir farkımız var diğer meslek yüksek okullarından Türkiye'deki.
Hı hı.
Biz öğrencilerimizle beraber gelişiyoruz. Yani gelişen dünyayla beraber onları geliştirebilmek için mecburen gelişmek zorundayız. Dünyadaki teknolojiye ayak uydurmak zorundayız. Dünyadaki bilime, akademiye ayak uydurmak zorundayız.
Evet.
Bundan dolayı hocalarımız da kendilerini geliştirmeye devam ediyorlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Bizi burada ağırladığınız için, bu imkanı bize verdiğiniz için, öğrencilerimizle bizleri buluşturduğunuz için ben sizlere teşekkür ediyorum.
İyi ki sizi tanıdık.
İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler. İnşallah Eylül'le birlikte yeni yeni öğrencilerinizle birlikte çok güzel.
İnşallah. Özledik kendilerini. Yani kampüste biraz buruğuz açıkçası. Yani öğrencilerimizin olmaması, kantinlerde olmamaları, yemekhane sırasında bazen hani çok mu kalabalık diye içimizden geçiriyorduk ama kalabalık olsun, varsın kalabalık olsun, sıramızı bekleyelim, kampüs şenlensin.
Evet.
Tek dileğimiz bu hep beraber.
Evet, inşallah en kısa zamanda da kavuşursunuz öğrencilerinize, onlar da kampüslerini.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımızın bu bölümünde Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tanıdık. Müdür yardımcımız, öğretim görevlisi Abdülbaki Ercan hocamız bizimle birlikteydi. Hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Yeniden yeni bir bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.